Eğer e, şu anda görevde değilse, e, şu anda e, hani zamanı bizimle sohbete el verirse, e, kıymetli dostlarımdan birisi Anadolu Ajansı bölge temsilcimiz sevgili Mustafa Kemal Bektaş'a e, ulaşmaya gayret ediyorum. E, eğer ondan da bir gazeteci olarak bilgi alabilirsek ne mutlu bize. Kıymetli dostum, hayırlı geceler diliyorum. Nasılsın inşallah?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Çok teşekkür ediyorum. E, lütfettin, beni kırmadın. Çok sağ ol. E, şimdi Mustafa Kemal Bektaş, sen e, hem Anadolu Ajansı'nın temsilcisisin, hem de Ereğli Önder Gazetesi'nin sorumlu yazı işleri müdürüsün ve sürekli ayaktasın kardeşim, sürekli dışarıdasın. E, sevgili kardeşim, gazeteci olarak e, Ereğli'yi nasıl gördün? Bu iki gün, bu iki hafta bizimle neler paylaşmak istersin?
Vallahi Altan abicim iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ee, zorlu bir süreç. Ee, kaymakamlık olsun, e, devletle ilgili kademelerindeki yetkililer olsun sürekli istişare içerisindeyiz. Çok şükür Ereğli'de olumsuz bir durum yok.
Evet, çok şükür Allah'a.
Halkımızın büyük bir çoğunluğu duyarlı.
Hı hı.
Bir e, son gün işte bazı fotoğraf karelerinde Ereğli'yle ilgili olumsuz bir izlenim çıktı. E, on, ona çok üzüldük hep beraber.
Evet.
Onun haricinde Ereğli'yle ilgili pek bir sıkıntı yok.
Hı hı.
Aldığımız bilgiye göre de vaka sayısında biraz artış var.
Hı hı.
Yo- yoğun bakımda yatan e, hasta sayısı Ereğli'de şu anda e, bir özel hastane ve devlet hastanesiyle beraber üç.
Ereğli'de.
Ereğli'de üç kişi yoğun bakımda yatıyor bu koronavirüs şüphesiyle. E, on kişi tedavilerin ardından taburcu edildi, sağlığına kavuştu.
Çok şükür.
on beş günlük bir süreç devam ediyor.
Hı hı.
E, bunun yanı sıra işte Erdemir'de çalışanlar, organize sanayi bölgesindeki çalışanlar işlerine düzenli gidip gidip gelebiliyorlar.
Hı hı.
İlçe Emniyet Müdürlüğü, jandarma, zabıta e, ilçenin belirli noktalarında denetimlere devam ediyor. Özellikle bazen e, hava muhalefetlerine rağmen e, gerçekten de devletin ilgili görevlileri elinden gelen bütün çabayı gösteriyor.
Hı hı.
Takdir etmek lazım. Yani bu işin görünmez kahramanlarından bir taneleri.
Hı hı.
E, bunun yanı sıra ilçe genelinde e, geçen kaymakam Bey'le de görüşmüştük. Bu sokağa çıkma yasağından önce çarşı merkeze ciddi bir yoğunluk oluşuyor.
Evet.
Yani bu gerek araç trafiği, gerek yaya trafiği olarak biraz yoğunluk var. Hatta şöyle söyleyeyim, e, bazı günlerdeki trafik yoğunluğu kadar bir trafik yoğunluğu oluyor Ereğli'de.
Hı hı.
E, bu konuda Kaymakam Bey'e de söylemiştim. E, hani bu trafik sorunu nasıl çözeceksiniz? Yani insanlar gelip gidiyor.
Hı hı.
Yani buna yapabilecek bir şey yok. Gerekirse sert tedbirler alacağız dedi. Bunun yanı sıra bir anekdot daha paylaşayım. E, Devrek yolu ayrımında uygulama yapan polisler e, bugün on bir tane e, araç sürücüsüne sigara almaya çıktıkları için üç bin yüz elli lira tutarında ceza işlemi uyguladı.
Hı hı. Sigara almaya çıktıkları için. Bak.
Yani polis dur diyor, nereye gidiyorsun diyor, sigara almaya gidiyorum diyor. Efendim diyor, sigara hani beyefendi diyor, sürücüsünüz, sokağa çıkma yasağı var, kurallara riayet etmeniz gerekiyor. Yani çok güzel bir üslup var burada.
Hı hı.
Buna rağmen e, on bir kişiye ceza yazıldı.
Hı hı.
Yani e, yapabilecek tek bir şey var. Çok zor bir süreçten geçiyoruz. Devletimizle, devletimizin almış olduğu tedbirleri e, vatandaşlarımıza mutlaka uygulaması gerekiyor. Evlerinden çıkmasınlar. E, sağlık çalışanları, polis, jandarma, zabıta, biz alandaki gazeteciler, birçok kişi e, üzerine düşen sorumlulukları yerine getiriyor.
Hı hı.
Hani biraz zor bir süreç ama e, halkımız da kurallara riayet etmesin, riayet etsin, e, mümkün olduğunca sokağa çıkmasın.
Hı hı. Kardeşim çok teşekkür ediyorum.
Bu süreç atlatmak zorundayız. Başka bir şansımız yok.
Aynen öyle. Ben e, bir meslektaşın olarak bir kere sana gerçekten çok teşekkür ediyorum. Şu süreçte her gün sokaklardaydın. Halkın bilgilendirilmesi konusunda e, Ereğli Önder Gazetesi ile beraber gerçekten çok yoğun bir çaba gösterdiniz. Zaten Ereğli Önder Gazetesi malumun bizim şimendiferimiz. O var diye biz o şimendiferin arkasında vagonuz. E, senin nezdinde de kıymetli üstadım, sevgili ustam Eyüp Bektaş'ın da ellerinden öpüyorum. E, çok teşekkür ediyorum bize verdiğin bilgiler için kardeşim. Çok sağ ol.
Herkese selamlar. E, izleyenlere de saygılar, sevgiler. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim kardeşim.
A Medya, Gazi Mustafa Kemal'den yana taraflı kuruluş.